Değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Ben bir selvi viran yoldan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım yar. Ben bir selvi boynu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım yar. Çok ağladım Mecnun gibi çöllerde. Çok ağladım Mecnun gibi çöllerde. Ben bir selvi boynu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım yar. Baykuş gibi çok ağladım çöllerde. Mecnun gibi çok ağladım çöllerde. Baykuş gibi bir an yordan konanda, konanda, konanda vay. Baykuş gibi bir an yordan konanda, konanda, konanda vay.